Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Harun, bu Fatih, bu Mehmet ve bu da Rüstem. Arkadaşlar bugün ne yapacağız diye soruyorsanız biz serbest takılacağız. Arkadaşlar bugün serbest takılacağız.
Serbest. Serbest.
Sitenin etrafında böyle kaç kez dolaşırız şarj bitene kadar. Şarjın az kaldığı süre bitireceğim videoyu.
Arkadaşlar bu arada profil fotoğrafını da yeni çektik.
Evet arkadaşlar bak nasıl çektik biliyor musunuz? Böyle yukarıdan aldık.
Gösterme. Neyse gidelim.
Kanala bakarsınız. Arkadaşlar shorts videolarıma da izleyip ve like atın.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Açıklama arkadaşlarımın kanallarına bırakacağım.
Benimkine de abone olun ha. Adamın videosu altı yüz izlenme oluyor.
Şimdi videoya geçelim.
Yes.
Arkadaşlar benim hiç videolarımda kesit mesit yok. Sadece shortslarda edit var. Arkadaşlar tepki çekmeye çalışıyor Rüstem Reis. Gerizekalı ölüyordu. <laughs> Arkadaşlar Fatih adlı şahıs az önce ölüyordu. İyi toz kaldırdılar.
Bir hızlıca da bir drift yarışı.
Başla.
Kilidi kıracağım.
Abi hızlıca da bir drift yarışı yapalım.
Videoda.
Ha?
Harun yardım etsene. Harun yardım etsene.
Yok.
Harun yardım etsene ya. Ya azıcık kaldı, azıcık, çok az.
İşimiz var kardeş.
İşimiz var, video çekiyoruz kardeş. Arkadaşlar bunlar da veletler. Mustafa ve Ömer Hamza. Ömer Hamza'yı zaten şeyden tanıyorsunuz. Bisiklet, hırsız polis videosundan. Şimdi videoya devam ediyoruz. Arkadaşlar bana kimse yetişemiyor ya. Ondan sonra Harun arkadan geleceksin. <laughs> Hepsini arkamda bıraktım. <laughs> uh. Hepsi arkamda kaldı ya. Arkadaşlar geliyorlar. Hepsi arkada kaldı. Oh. Arkadaşlar bu şahıs az önce ölüyordu.
İçimden geldi.
Ve bir kediyi eziyordu. Kediyi eziyordu.
Gözüm kör mü benim?
Video kaydı var. Göstereceğim sana bunu Fatih.
Elleriyle bak. Harun alıyor elli
Arkadaşlar bu video tahminen on dakika olur.
on dakika olup da nasıl altı yüz doksan dokuz görüntüleme oluyor anlamadım.
on dakikadan fazla oldu. Hadi arkadaşlar kayalım. Arkadaşlar gaza basıyorum. Bunlar bana yetişemiyor. Uh! Ananız bir şey girdi. Uh! İçime bir şey girdi. Uh! İçime bir şey girdi. Vallahi.
Ne oldu?
İçime bir şey girdi. Ha.
Videonun başlığını buldum. Harun'un peşinden devam.
Hoppa.
Driftimi çek Harun.
Arkasından yetişmem lazım. Çektim.
Kaplumbağasız oğlum ya.
He? Ya içime bir şey kaçtı.
Şuna.
İçime.
Ya Ömer abi.
Arkadaşlar videonun başlığı Fatih'in donu hangi renk?
Kesmen lazım. Harun'unki mavi.
Hayır, onunkisi mavi. Benimkisi robotlu.
Nasıl? Bakayım. Burayı keseceğiz. <laughs> Kes burayı, kes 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 kes.
Kesmeyeceğiz.
Mes mes mes.
Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Şarja bakalım. on altı. Tamam.
Bu arada arkadaşlar bir sonraki videoda gizlice otoparka girip gelsin mi? Gelmez.
Arkadaşlar.
Aa bir sonraki videoda yirmi dört saat çadırda kalma videosu.
Arkadaşlar akşam bir tane daha video çekiyorum.
Akşam değil, perşembe günü.
Akşam. Aa perşembe günü ve arkadaşlar iki tane kamp yapacağız. Birisi perşembe.
Gece saat dörtte bisiklet.
Arkadaşlar şey yapacağım. Arkadaşlar.
Gece saat dörtte kampa. Gece saat dörtte bisiklet.
Arkadaşlar kamp videosu gelecek bugün. Bugün kamp videosu gelecek. Saat kaçta gibi gelir? Saat dokuzdan sonra gelir diye tahmin ediyorum. Hadi gidelim. Sahaya çıkak. Arkadaşlar bu da benim minik kardeşim. Tuba dur bir. Tuba gel. Tuba. Tuba dur bir. Bak bu da kaçıyor benden. Bu da benim kardeşim. Tuba bak videoya selam ver. El salla. El salla da merhaba de. Elini salla. Gel bir. Gel bir Tuba bekle orada. Merhaba de. Hilal sana merhaba. Bu da minik Hanzade. Hilal sana merhaba.
Hadi.
Anneannem de geldi. Arkadaşlar burası bizim sitemiz. Anneannem bize bakmaya geliyor. Diyeceksin şimdi tek kalamıyor musun? Evde kalıyorum. Ama benim minik kardeşim var bir tane. Ona bakmaya. O da benden nefret ettiği için. O yüzden. Hop Hanzade. Ben ölmüyordum. Hanzade ölüyordu. Bana bir şey olmuyordu.
Sen de düşerdin.
Bekleyin. Hanzade. Bekleyin. Hanzade.
Harun çok hava atıyor bu arada. Söyleyeyim şimdiden, şimdi kamerayı kaçıracağım.
Eserle Hamza'ya gidiyor.
Arkadaşlar bunu sakın söylediğimi söylemeyin. Bakmasın.
Videoya bakacağım ki.
<laughs> İzleyicilerimize bir şey söyle. Bu arada arkadaşlar söylediğim şey çok doğru.
Kanala abone olmayı. Ne dedim? Arkadaşlar şarja bir bakayım. on dört. Şarjı on dört. Tamam, birazdan videoyu bitiririm. Saat onuncu dakikaya gelsin. Arkadaşlar şu, şu an yedinci dakikada.
Kaçta şu an?
Onu elli geçe bitiririm videoyu diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar işte videolar bugün kısa kısa gelecek. Şarjım az çünkü. Beni geçebileceğini sanıyor ama geçemeyecek. Fark yedi. Ben yavaş gidiyorum, sen hızlı geliyordun.
Kaç yıl önce önden başladı.
Arkadaşlar Mehmet de arkada.
Önden başladı, kapa çeneni.
Yavaşça geliyor Mehmet arkada. Bu değilim.
Şunu alsam mı lan?
Ne? Alırsam video başlığını bulurum iki dakikada.
Engelliyor. Fatih babasının parası. Bakın geri takip.
Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Telefonu alan kanaldan atılmaz. Fatih sen telefon sende. Telefon sende. Ya aşağı git gel.
Timim. Arkadaşlar Harun çok hava atıyor.
Arka. <laughs>
Değil mi Fatih? Bu doğru. Hadi gelin beyler aşağı.
Arkadaşlar Harun bayağı havalara giriyor bu arada. Virajı falan çok değişik oluyor.
Hayır, bir de önden başlayıp da yendim demesi.
Ondan sonra viraj alıyor.
Hayır, önden başlayıp da yendim demesi.
Hava atmaya çalışıyor herkese. Ama olmuyor.
Özellikle kız izleyici kitlesine.
Evet.
<laughs>
Evet.
Anani nahmani. Arkadaşlar anlı şanlı parkur. Ya çoğu insanı görüyorsunuz zaten. Evet, Harun benim bisikleti almış. Hay Allah'ın gel. <laughs> Harun nasıl duruyor arkadaşlar ya? <laughs> Ezberiz.
Sözü sözü insan kelimeleri söyle.
Arkadaşlar bisikleti alayım gidiyorum eğer.
Arkadaşlar dokuz dakika olmuş. Birazdan video bitecek. Büyük ihtimalle biter. Evet. Harun.
Arkadaşlar.
Bu video bu kadardı. Bu kadardı. Dur dur dur. Bu video bu kadardı. <laughs>
Arkadaşlar bugünlük video bu kadar. Görüşürüz.